İş Dünyası devam ediyor. Bu bölümde çok lezzetli bir sohbet yapacağız. Bunu garanti edebilirim sizlere. Çünkü Gastronomi Turizmi Derneği Başkanı Gürkan Boztepe konuğum. Gürkan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Gastronomi derken bile böyle biraz acıktığımı hissetmeye başladım ben. E, son derece önemli bir alan. Türkiye'de turizm çok önemli. E, neredeyse e, yani hani ben bel kemiği sektörlerimizin başında sayıyorum kendi adıma. Ve gastronomi turizmi de bu anlamda giderek daha fazla önem kazanmaya başladı. Biraz oradaki ekosistemden bahseder misiniz bize öncelikle?
Evet, önce teşekkür ederim e, ev sahipliğiniz için. Gastronomi turizm dediğimiz zaman e, yeme içme amaçlı seyahatleri kastediyoruz. Fakat önümüzdeki süreçlerde gastroekonomi diye ayrı bir terim gündeme geldi.
Hı hı.
Bu da e, aslında topraktan tabağa kadar olan bütün süreçlerde e, ekonomiye katkı e, detaylarını oluşturuyor. Gastronomi ve turizm kelimelerini yaklaşık <clears throat> on bir sene önce birleştirdiğimiz zaman işin bu kadar büyüyeceğini düşünmemiştik. yedi arkadaş biz yola çıktık. Şu an iki binden fazla üyemizle Ticaret Bakanlığı ile entegre, Kültür Turizm Bakanlığı ile yan yana yurt dışında ve yurt içinde gastronomi turizm cirolarımızın artması için uğraşıyoruz. Burada en önemli konu hani gerçekten lezzet düşkünleri ve ürünü e, takip edip almak isteyenlerle hedef kitlelerin buluşturulması. Bu anlamda her sene uluslararası kongre ve konferanslar da yapıyoruz ama bir tanesinde en çok dikkatimizi çeken konu şu oldu. Türkiye dünyanın en iyi mutfağına sahip olmasına rağmen neden daha üst sıralarda yer almıyor bilinirlik açısından diye hep bunu araştırdık. Hı hı. Hatta Dünya Gastronomi Derneği Başkanı Eric Wolf'ü geçen Gastro Show fuarında buraya getirdiğimiz zaman otuz dokuz sayfa bir rapor hazırlamış. Birincisi dedi, yemeklerinizin hikayesini anlatmıyorsunuz dedi. İkincisi, anneannelerinizin yemeklerini satmak yerine yurt dışındaki yemekleri satmaya çalışıyorsunuz dedi. Biz zaten onları yiyoruz dedi. Üçüncüsü, garsonlarınızın uluslararası kalibrede olması çok önemli dedi. Yani dil bilmesi, işte presentable olması vesaire ve bir Türk kahvesi sunarken bile bunun hikayesini anlatmanız bizim için çok kıymetli demişti.
Tabii. Ee, bu arada dün yanlış hatırlamıyorsam gördüm. Şimdi siz çok da tanınmıyoruz dediniz ya e, Türk yemekleri anlamında. Ezine peyniri, değil mi?
Evet, coğrafi işaret aldı o da.
Evet, mesela çok önemli bir şey. Çünkü hakikaten yurt dışında hani peynir her yerde yiyebilirsiniz. Fransa, İsviçre çok çeşitleri var. Ama bir ezine peyniri ben çok aradım, yıllarca bulamadım. O yüzden çok memnun etti o beni e, açıkçası ve giderek de artmasını temenni ediyorum. Pekala, şimdi biraz önce biraz rakamlardan da bahsettiniz aslında.
Evet.
Detay vermediniz ama Ciroları arttırmak gerekiyor dediniz bu e, gastroturizmden elde edilen. Nasıl bir iki bin yirmi üç geçirdik? Bir veri var mı elimizde paylaşabileceğiniz ve iki bin yirmi dört ötesi için e, hedefler neler?
Var. Evet. Şimdi şöyle söyleyeyim. Aslında gastronomi turizmi e, direkt paraya odaklı gibi gözükse de kültür e, aslında e, aktarıyoruz yabancı turistlere.
Hı hı.
Kültürün içerisinde bizim aslında halımıza kadar detay var.
Tabii.
E, hani Türk kahvesinde fal bakılması vesaire her şeyin bir hikayesi var ama e, beş nokta bir milyar dolarlık bizim bir ciromuz var gastronomi turizminden. Bu sene bu on beş milyar dolarla kapanacak. Önümüzdeki sene hedef yirmi beş milyar dolar. Bu ne demek? Gastronomi ve turizmde e, ciroları topladığınız zaman toplam turizm ciromuzun yüzde ellisi demek. Hedefimiz bu zaten bizim. Ama e, yurt dışındaki cirolara baktığınız zaman işte biz beş nokta birdeysek ya yurt dışında seksen milyar dolar, yetmiş milyar dolar filan gibi böyle rakiplerimizde cirolar var. Biz bunu aşabilmemizin en büyük yöntemi, ben artık hani e, yemekleri anlatalım, yok birlikte e, yemek gittiğimiz zaman storylere koyalım vesairenin ötesinde bu ürünleri bulabilmesi lazım marketlerde.
Tabii.
Yani bugün Miami'de ya da Los Angeles'ta bir markete gittiğiniz zaman Türk ürünü bulma problemi var. Yani biz orada çok başarılı restoranlarımız olmasına rağmen e, ürün bulamıyorlar. Şimdi biz bunu aşmamızın tek yöntemi e, Anadolu Kadınına Destek Projesi kapsamında ürünlerimizi ihracat yapıp oradaki çok nitelikli organik marketlerde kendi ürünlerimizi satabiliyor olmamız lazım. Meksika bu konuda çok başarılı.
Evet.
E, Çinliler çok başarılı. Yani hatta şu anda Hindistan, tabii tabii.
Hatta Hindistan da bence bu anlamda çok başarılı değil mi?
Ve Hindistan, Kore. Şimdi dikkat ederseniz İstanbul'da da dahil olmak üzere Kore lokantaları açılmaya başladı.
Tabii.
Biz aslında beş sene önce Peru'ya rakip gibi görmüyorduk ama şu anda dünyanın en iyi lokantaları, Michelin yıldızlı Peru'dan çıkmaya başladı. Şimdi biz bunları ya da işte Oslo'daki e, Nordik restoranlar dünyadaki en kaliteli restoranlar listesine girmeye başladı. Hani bize farklı farklı restoranlar e, özellikle aksiyonlar alabiliyoruz ama yurt dışındaki restoranlar da bizim rakibimiz aslında ve burada da ürünler bizim ülkemize satılmaya başlandı. Mesela kinoa. Yani biz markete gittiğimiz zaman kinoa bulabiliyoruz.
Tabii.
Ya da bugün bir Evet, A V M'ye gittiğiniz zaman öğlen işte diyelim on iki bir arası yemek yenmesi lazım.
Meksika fasulyesi bulabiliyorsunuz.
Hızlı kinoalı salata isteniyor.
Tabii.
Ama bizim kara kılçık buğdayımız New York'ta isteniyor mu? Hani beni ilgilendiren kısım bu açıkçası.
Bu. Peki e, şimdi bu, bu daha e, bozulma eğilimi olmayan ürünlerin ulaştırılması bir miktar daha kolay belki ama evet. Özellikle mesela merak ediyorum çünkü çok büyük bir etki yaratıyor. Et ürünleri mesela. Yani Amerika'ya Türkiye'den mesela et ürünleri girebiliyor mu veya dünyanın çeşitli yerlerine? Bu, bunlarda kısıtlamalar olabilir diye tahmin ediyorum çünkü.
Var. Orada hani e, Musevi cemaatlerin zaten stratejileri ilerlemiş durumda.
Hı hı.
Yani biz orada Amerika'ya et, süt, yumurta gibi ana noktalarda girmemizden ziyade vegan ürünlerde girmemiz lazım.
Evet. Evet.
Mesela Cezayir, New York'taki şu anda Soho'daki en popüler lokasyonlarda Marketleri tek tek dolaştığım zaman Cezayirlilerin e, orada bizim e, aslında ana ürünlerimizi sattığını gördüm. Vegan ürünleri.
Hı hı.
Ve bunu ticaret ataşelerimizle görüştük. Hatta New York'ta da bir etkinlik yaptık. O etkinlikte bin altı yüz yirmi bir tane de haber çıkarttık. Fatma Şahin'i aldık götürdük buradan bir ekip olarak gittik.
Hı hı.
E, ama yüz elli tane influencer'a çok nitelikli bir akşam yemeği sunduk ve ikili iş görüşmeleri organize ettik. Ve Türk evinde yaptık bunu. Bu tarz etkinliklerle e, bilinirliği artırmamız lazım.
Pekala. Ee, kadın istihdamına katkısından da biraz bahsedelim hızlıca.
Tabii ki.
Ee, biraz önce zaten bahsettiniz bir e, teşvik, e, kadınlarımızın da gastronomi tarafında kendini daha çok gösterebilmeleri için neler yapılıyor, nasıl bir katkı sağlanıyor?
Evet, biz bu sene aslında vitesi biraz daha yükselttik. Biz G T Anadolu diye yurt içinde, yurt dışında da G T Anatolian diye bir marka kurduk. G T Anadolu'nun özelliği Anadolu'daki kooperatiflerden ihracat olabilecek kapasitede paketlemesi iyi olan ürünleri nakit olarak biz satın alıyoruz.
Hı hı.
Bunları e, iç piyasada, işte e, önemli zincir marketlerde, aynı zamanda da yurt dışındaki marketlere satış politikasına başladık. Şu anda e, internetten de alınabilir bir kurgu yaptık. Yaklaşık on bir tane e, e-ticaret sitesinde bunları satıyoruz ve çok ilgi çekti. Çünkü direkt organik ürünler ve e, kooperatiflere fayda sağlıyoruz.
Peki. Evet.
Derneği de Turquality kapsamına soktuk. Yani Ticaret Bakanlığı'nın çok büyük destekleri var bu konuda. Teşekkür etmek lazım. Önümüzdeki süreçte de Amerika pazarında bu ürünleri satıyor olacağız.
Harika, güzel bir haber. Ee, bu arada yakın zamanda da bir e, gastro show etkinliği olacak zannediyorum Zorlu'da.
Doğru.
Nedir onun detayları?
Doğru. Şimdi biz daha önceki sene pandemi sürecinin sonunda bunu gerçekleştirmiştik ilkini. E, yaklaşık elli dört konuşmacı getirmiştik.
Hı hı.
Dünya Gastronomi Derneği Başkanı Eric Wolf, İtalya Riccardo Garibaldi hepsini getirmiştik ve burada da e, üreticilerle tanıştırmıştık ve Türkiye'nin en iyi mutfak olduğunu, aslında onların ilk üç mutfak arasında olduğunu onlara söylettirmiştik.
Evet.
Bu sene iki bin yirmi dörtteki e, otuz otuz bir Mayıs tarihlerinde Zorlu Performans Sanatları Merkezi'nde yaklaşık yirmi ülkenin katıldığı ve iki bin iki yüz kişilik ana salonda standlarla beraber nitelikli bir etkinlik yapacağız. Bu etkinliğin asıl amacı hem ürünlerimizi yurt dışına satılması hem de buradaki restoranlarımıza nitelikli gastronomi turistlerinin getirilmesi ve ikili iş görüşmeleri. Burada seyahat ajantalarındaki uzman ajantalar da gelecek gastronomi konusunda.
Hı hı.
Otellerimiz de gelecek, restoranlarımız da gelecek, ürün satmak isteyenler de gelecek. Yani hedefimiz bu.
E, şimdi yurt dışından Türkiye'ye gastronomi tarafında e, daha fazla ilginin oluşması için e, zannediyorum sayıca artan Michelin yıldızlı e, restoranlarımızın da etkisi var. En azından manşette, ardından daha lokal lezzetleri burada gelip tadabilirler. O konuyla da ilgili bir dakikam var. E, neler söyleyebiliriz?
Tabii ki bu konu çok önemli. Şu anda iki tane derecelendirme sistemi Türkiye'ye girmiş durumda. İkisinde de çok değerli restoranlarımıza yıldızlar verildi. Diğerinde şapkalar verildi. Burada e, püf noktası şu: Anadolu yerel lezzetlerini öne çıkartan e, ve hikayesi olan lokasyonlara vermemiz gerekiyor. Yani zaten uluslararası mutfakta, fine dining'de çok iyi bir restoransınız. E, oranın değil de belki daha butik restoranlarımızın işletilmesi lazım. Yani bugün siz Yunanistan'a gittiğiniz zaman belki küçük bir aile restoranında vergi avantajlı olduğu için uygun fiyata bir kalamar yiyebiliyorsanız biz de burada bu taktikleri yapmamız lazım. Şu anda restoran fiyatlarımızın uygun olduğunu düşünmüyorum açıkçası.
Peki, bir miktar pahalı buluyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Peki, evet, bir miktar da şey oldu tabii şimdi. Bayağı e, evet maliyetli bir e, alandan bahsediyoruz.
E tabii yurt dışıyla kıyaslamamız lazım. Yurt dışıyla kıyaslamak zorundayız biz.
Tabii, şüphesiz, şüphesiz.
Yani İtalya'da e, kaç paraya yiyorsunuz güzel bir fine dining'de, burada kaç paraya yiyorsunuz? İkisini euro, burada gelirimiz ne, orada gelirler ne?
Doğru, doğru. Gürkan Boztepe, çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Ne demek?
Tekrar bekleriz sizi. Bu arada.